Son yıllarda bazı yaşam şeklinin değişmesi bunlarda artış gösteriyor benim gözlemime göre. En sık sebeplerden biri tabii klima kullanmanın yaygınlaşması. Klimanın soğuğunun birçok hastalığı başlattığını görüyorum. Yani birçok insan tatil dönüşünde hani dinlenmiş ama ya uçakta ya otelde klimadan etkilenerek hasta oluyor yani üst solunum yollarından. İkincisi belki dondurma tüketiminin çok artmış olması da hani mikrop aldığımızda dondurma mikrobun üremesine yardımcı oluyor. İçinde mikrop yok ama bazı yanlış anlama oluyor. Yani dondurma herkeste çok masum değil.
Evet.
Bazılarında hastalığı tetikliyor. Ve haklısınız. Onun için sanırım artık yazın da üst solunum enfeksiyonlarını sık görüyoruz. Fakat kulak daha özel bu yazın için. Hani kulak hastalıkları da çok artıyor. O da havuz ve denizin getirdiği sorunlarla ilgili. Kulak tıkanıklığı olan, kulaktaki akıntısı birikmiş olan insanlar havuza denize girdiğinde şişerek dış kulak yolu iltihabıyla gelebiliyorlar. Ya da işte temiz olmayan sularda, özellikle havuz veyahut da denizde biraz temiz olmayan bölgelerde dalındığında özellikle kulak yolunda, kulak zarı değil ama dış kulak yolunda çok sık dış kulak yolu iltihabıyla karşılaşıyoruz. Hani önlemler derseniz aslında genel önlemler tabii. Dolayısıyla yani ben klimanın çok özel kullanılması taraftarıyım. Sürekli klima ortamı çok sağlıklı değil solunum açısından da. İnsanlar biraz terlemeli, biraz ter atmalı. Hani o kadar sürekli klimada bulunmak, klimada özellikle klima açık yatmak, onun altında uzun süre kalmak çarpıyor gerçek. Cildimizden başlıyor zaten hastalık üşütme. Onun için bence klimaya dikkat etmek lazım. Klimalı ortamlarda ara sıra odayı havalandırmak veya klimasız ortama ara sıra girip çıkmakta fayda var.